Evet arkadaşlar, pekiştirme 11 sorularıyla devam ediyoruz. Doğrusal grafik şeklinde verilen problemleri oran orantı veya doğrusal fonksiyon yardımıyla çözebiliyorduk. Buradaki testte her birini kullanmaya çalışacağım. Birinci soru için denklem yazmaya çalışalım. A bitkisinin boyu AX denklemiyle B'yi de BX olarak gösterelim. Şimdi AX için doğrusal bir denklem olduğundan mx artı n dersek A0'ın şöyle dikkat edersek 10 olduğunu biliyoruz. Şöyle yazalım, A0 eşittir 10 ve A2 de 30 olmuş. Burayı da 30 olarak yazabiliriz. O halde bu bildiklerimizi yerine yazarsak m çarpı 0 artı n'den n eşittir 10 olur. 2 çarpı m artı n de bunu da 10 olarak yazalım. Eşittir 30'dan 2m 20 m eşittir 10 olacak. Yani ax'i biz 10x artı 10 olarak yazabiliriz. Bx'i de ax artı b olarak yazalım. B0 dikkat edersek 20 ve B2 de 30 olarak verilmiş. 0 yazdığımızda B eşittir 20 olur. 2 yazdığımızda 2A artı B idi. Yani 2A artı 20 eşittir 30'dan 2A 10, A da 5 gelecek. Buradan da BX'i 5x artı 20 olarak yazabiliriz. AX'i ve BX'i bulduk. Bizden istediği dikildikten kaç yıl sonra A bitkisiyle B bitkisinin boy farkı 50 santim olur demiş. 50 santim olması için A'dan B'yi çıkaralım. X'inci ayda, x'inci yılda diyelim bunu hatta. 10x artı 10 eksisiyle çarpıyorum. Eksi 5x eksi 20 eşittir 50 olmasını istiyorum. Buradan 5x eksi 10 eşittir 50'den 5x eşittir 60, x eşittir 12 olarak bulabiliriz. Cevabımız A seçeneği olacak. Burada denklem yazarak bu şekilde çözebiliriz. İkinci sorumuza geçiyoruz. Burada oran orantı kullanmaya mı çalışalım? 5 ay sonra boyları farkı kaç olur? Burada da denklemi yazalım. Denklemi eğimden yazalım bu sefer. Şöyle AX diyelim. Şuraya da BX diyelim. AX için şunu kullanacağız. Burada şuradaki uzunluğumuz 4 birim. Şurası 6 birimde eğimden 4 bölü 6x artı y0 yani 12 olarak denklemini yazabiliriz. 5 ay sonra dediği için direkt 5 yazalım. X yerine A5'i bulalım. A5 eşittir 20 bölü 6 artı 12 oldu. Bx için hemen burayı bir temizleyelim.
Pardon, şunu kapatalım. Şuradaki uzunluğumuz 16. Şurası yine 6. O halde 16 bölü 6 x artı 0 olacak. Bunu yazmamıza gerek yok. Burada da yine 5 yazacak olursak bunu da şuraya yazalım. B5 eşittir. Burada yazmadığımız Y0 0 olduğu için yazmadık. B5'te 5 çarpı 16'dan 80 bölü 6 olacak. Aradaki boy farkı istenmişti. 20 bölü 6 artı 12 eksi 80 bölü 6 dersek şurası eksi 60 bölü 6'dan eksi 10 olur. 12 eksi 10 da 2 olacaktır. Cevabımız B seçeneği olur ikinci soru için. Evet, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Burada da oran orantıyı kullanmaya çalışalım. Oran orantı için ne demiş önce sorumuza bakalım. Bitkiler dikildikten 8 ay sonra boyları farkı 1 santim olduğuna göre kaçıncı ayın sonunda boyları birbirine eşit olur? Başlangıçta boy farkı 3'tü. Sonrakinde 1 olmuş. Yani burada aslında aradaki farkı 4 olarak kapatmış B. 4 fark atarak 1 santim üste geçmiş. Bu durumda 8 ayda 4 santim uzadıysa 3 santim uzadığında eşit olacak. Burayı bulmak için buraya da x diyelim. X ayda 3 santim uzar diyelim. Buradan doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaptığımızda 8 çarpı 3 eşittir 4 çarpı x'ten şunları sadeleştirirsek x eşittir 6 olarak bulabiliriz. Oran orantı yardımıyla da bu şekilde çözüm yapabiliriz. Üçüncü soru bu şekildeydi. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dikildiğinde boyu 12 santim olan bir çiçek her ay 4 santim uzamaktadır. Buna göre bu bitkinin boyunu zamana göre değişimini veren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bitkinin boyuna AX diyelim. Denklemimiz bu olsun. Boyu dikildiğinde 12 idi. Yani A0 12 olduğundan 12 artı her ay 4 santim uzadığı için x'inci aya göre bakacak olursak 4 çarpı x de uzama miktarı olacak. Şimdi biz bunun grafiğini istiyoruz. A0 12 olacaktı ve bu artan bir grafik. Her x değeri arttığında sonuçta artacak. Bu yüzden hemen B'yi eleyebiliriz. A0 12 olduğu için C'yi de eledik. E seçeneğinde sabit ilerlemiş. Bunu da eleyebiliriz. Yani elimizde A ve D kaldı. Şimdi A'da 4. ayda 16 olur demiş. D'de de 2. ayda 20 olur demiş. Bunu kullanacak olursak A2 12 artı 4 çarpı 2'den 20. A4 de 12 artı 4 çarpı 4'ten 28 olur. Yani A seçeneği de değilmiş. Cevabımız D seçeneğinde doğru olarak verilmiş diyoruz. Evet, 5. sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz bu testte. Yandaki grafikte birinci ve ikinci muslukların bir havuza akıttıkları su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Bu musluklar boş havuzu birlikte 2 saatte doldurmaktadır. Bura önemli olacak sanırım. Ne demiş? Birinci musluğun dakikada akıttığı su miktarı yarıya indiriliyor. İkinci musluğun dakikada akıttığı su miktarı 3 katına çıkarılıyor. Buna göre iki musluk birlikte aynı havuzu boşken kaç dakikada doldurur? Öncelikle su miktarlarına bakalım. Birinci musluk 2 dakikada 20 yapmış. Burada sıfırdan başladığı için 2'de 20 ise burada 10 katını almış. Yani 10x olarak alabiliriz. İkinci muslukta 6'da 20 yapmış. Yani 20 bölü 6x veya 10 bölü 3x. Şöyle yapalım. Birinci musluk dakikada 10x. İkinci musluk ise daha doğrusu dakikada 10, 10x dememize gerek yok. 10 akıtacak. İkinci muslukta dakikada 10 bölü 3 akıtacak. Bu başlangıç. Daha sonra birinci musluğun dakikada akıttığı su miktarı yarıya indiriliyor. Birinci musluk yarıya indirildi. 5 oldu. İkinci musluk 3 katına çıkarıldı. Bu da 10 oldu. Bu da son durum. Şimdi havuz ne kadar su alıyor onu da şuradan bulacağız. 2 saat yani 120 dakikada her dakika birinci musluk 10 verdi. İkinci musluk 10 bölü 3 vermişti. Bunu çarpacak olursak 1200 artı 400 olur. Yani 1600 su alacak. 1600 metreküp cinsinden vermiş. Metreküp su alacak. Biz ikisini aynı anda çalıştıracağız. Bir tanesi 5, diğeri 10 akıttığından dakikada 15 olacak. Bu da 1600 bölü 15 dakika yapar. 5 ile sadeleştirirsek 320 bölü 3 dakikada doldurur diyebiliriz. Cevabımız E seçeneği olacak burada da. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.